Bıraksın, Hı -hı. Nereye, Nereye gidersin? Ali. Ali mi? Ne, ne istiyorsun? Vallahi herkese iyi mi? Çekilin. Ne oldu? Ben seni sen almaya geldim. Baba, en kıymetli en az enisi. E Benim kız annenin ismini verdireceğim. Merak, Merak et etme. etme. Aa, yanına yanıma gelirsin. Hiçbir yere gitme. İlla öyle